Anız yakan geleceğini yakar. Kontrolsüz olarak yakılan anızlar komşu tarladaki hasat edilmemiş ürünlerin yanmasına sebep olmaktadır. Yangınlar bazen çitleri, tarla içerisindeki direkleri, meyve ağaçlarını yakabilmektedir. Yangınlar sırasında hava kirlenmektedir. Orman ve konut yangınlarına sebep olabilmektedir. Karayolu civarındaki anız yangınları görüş mesafesini azaltarak trafik kazalarına sebep olmaktadır. Sadece anız yanmıyor, toprak üstünde ve altında yaşayan canlılar da yanıyor. Yaban hayvanları ya yok olmakta ya da yuvalarını kaybetmektedirler. Anız yakma, geleceğini karartma.